Elazığ depremi sonrasında şu depremin ardından başlanan hasar tespit çalışmaları o günlerde özellikle halkta büyük bir endişe yaratmıştı. Yani özellikle ikinci sefer evlerin incelensin talepleri ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerinin önünde ciddi kuyruklar oluşmuştu. Yani burada halkın asıl endişesi o gün açısından incelemenin çok üstünkörü yapıyor olmasıydı. Ondan kaynaklı bu tablo ortaya çıkmıştı diye düşünüyorum. Şimdi biraz da şu deprem sürecinin ve pandeminin birleşmesi de kentte nasıl bir tablo ortaya çıktı? Buraya dair birkaç şey söyleyeyim. Yani şöyle, deprem sürecinin ardından kentin yorgunluğuna bir de pandemi eklenince sorunların daha fazla derinleştiğini söyleyebilirim. Yani bugün açısından hala kentin genelinde karamsarlık havasının sürdüğünü gözlemleyebiliyorum. Deprem ve salgınla birlikte esnafın büyük bölümünde aylarca dükkanını açamadı. Verilen geri ödemeli krediler, işte teşvikler, uzun zaman dükkanlarını açamayan esnaf açısından böyle çok ihtiyacı görmemesinden kaynaklı hem dükkanların kapanmasına hem de bir yığın insanın işsiz kalmasına sebep olduğu süreçte. Özellikle mesela şu Giresun'daki afetle oradaki insanlara işte geri ödemesiz kredi verilmesi ama işte Elazığ'daki mevzuda geri ödemeli kredilerin verilmesi halkta yani işte Karadeniz'de doğuya bir ayrımcılık yapılıyor duygusunu yarattı Elazığ'da. Yani depremin ardından çok uzun zaman geçmeden resmi rakamlar bile işte bugün Elazığ'dan 14.000 kişinin göç ettiği, depremin etkilerinin geçeceği zamana kadar 88.000 kişinin işte göç etmesini beklediğini söylemişti valilik o dönem. Böyle bir tablo var karşımızda. Bir de yani bugün yani şu kentin bugünkü ihtiyacı nedir mevzusuna dair bir şeyler söyleyeyim. Sonra beraber sohbet edelim bence öyle. Şimdi Elazığ'ın bugünkü ihtiyacı nedir? Yani bunu konuşacak olursak yani gerekli toplanma alanlarının inşa edilmesi, olası durumlara karşı işte buraların besleme ve barınma ihtiyaçlarını giderecek altyapılara sahip olması gibi şeyler. İşte yerleşim riski teşkil eden alanlardan daha güvenli yerlere taşınması, yönetmeliklere uygun binalar yapılıyor olması, işte yaşanan mağduriyetlerin gideriliyor olması gibi örnekler verebileceğim onlarca ihtiyacı var bugün Elazığ'ın. Yani herhalde ben bugün tek başıma bu ihtiyaçları sıralayamam diye düşünüyorum. Yani toplamında bugün güvenli bir yaşam sürmek talebi Elazığ açısından can yakıcı bir talep.
Yani toplamında bu işte bahsettiğim başlıklardaki sunumlar bitirmeden önce ben şunu söyleyeyim. Yani son yani yıllardır bu kentte yaşıyorum. 24 Ocak depremini de görmüş bir genç olarak şunları söyleyebilirim. Yani depremin ortaya çıkardığı durum sadece bir örneği Elazığ. Yani toplamda Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu düşünürsek geçmişte yaşanmış şeylerin tekrarlanmaması için aslında topyekün deprem gerçeğine rağmen önlem almayanlara, işte daha fazla kazanma hırsıyla hareket edenlere, yani aslında bir tarafıyla da bilimin gerçeğini yok sayanlara karşı bence aslen can güvenliğimiz açısından bir şekilde mücadele etmek gerekiyor. Yani işte bahsettiğim gibi bahsettiğimiz sadece Elazığ işte 590 bin nüfuslu bir şehir. İşte bugün Büyük İstanbul depremi konuşuluyor. Ortaya çıkacak tablo daha ağır olacak. İşte Elazığ'da bir profesör var, Naci Görür. Özellikle depremden sonra Elazığlıların çok yoğun bir şekilde takip ettiği bir <laughs> profesör haline geldi. Yani mesela İstanbul depremi için özellikle avcılar için şunu söyleyebiliyor. Yani yarın öbür gün büyük bir İstanbul depremi olduğunda avcılara arama kurtarma ekiplerinin gönderilmesine gerek yok. İşte bir kişi yollayın, işte gitsin oraya, işte toplu mezarlık diye bir çivi şey taksın diye bir şey söylüyor. Yani bu tablo düşünüldüğünde gerçekten çok ürkütücü. Buna dair herkesin taşın elinin altına atması, Türkiye'nin deprem gerçeğine karşı mücadele etmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki küçük geriye dönük bir soru soracağım. Yıldıray. Dedin ya hiç daha şey teslimleri falan yapılmadı. Depremde işte konutları yıkılan hadi 4 binaydı. Bir de acil yıkılması gerekenlerle birlikte işte 2000 bina. Onların hiçbiri yani bitmedi mi? Atıyorum ya da bitenler hangileri? Nasıl bir sıralamayla yapılıyor? Acil ihtiyaçlar ne? Veya işte kaçta kaçı bitmiştir de verilmiştir gibi böyle oraya doğru yapılan müdahalenin belki anlaşılması için biliyorsan iyi bir örnek olur.
Yani şöyle, en azından ben kendi bildiğim üzerinden bir şey söyleyeyim. Ya Mustafa Paşa'da iki bina yıkılmıştı. Mustafa Paşa Mahalle diye bir mahallesi diye bir mahalle var Elazığ'da. Orada bir arkadaşım kalıyor. Yani deprem sonrasında kentsel dönüşümle binaları yıkılmıştı. Bugün hala evleri teslim edilmedi. Şimdi birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap gibi böyle etaplara bölmüşler. Ben yakın bir zamanda ya neyi bekliyorlar artık, hani kış da geldi, ne zaman evlerinizi teslim edeceksiniz, teslim edecekler diye sormuştum. Kendisi de özellikle birinci etabın hızlıca bitirilmesi için uğraşıyorlar demişti. Bunu neden yapıyorlar? Niye özellikle birinci etabın bitmesi için çaba gösteriyorlar? İşte yakın bir zamanda işte işte bir toplu açılış töreni olacak. Buraya birinci etapın şey olması lazım, yetiştiriliyor olması lazım demişti. Birinci etapta işte Mustafa Paşa Mahallesi'nde çöken iki binanın bulunduğu alan. Asıl dert bunun açısından birinci etapın toplu açılış törenlerine yetiştiriliyor olması. İşte Direkt sitesi diye bir site çökmüştü Elazığ'da. Bugün bitmiş, anahtar teslim törenleri yapılıyor bildiğim kadarıyla. Bir iki gündür yerel basında çıkıyor haberleri. Yani burada da mağduriyetler hala devam ediyor. İşte insanlar evlerinin bulundukları alanlarda ev sahibi olmak istiyor ama yapılan başka başka alanlardan evler veriliyor kendilerine. Yani bu süreçte de böyle problemler ortaya çıkıyor açıkçası.
Ben biraz da psikolojik boyutunu merak ediyorum aslında. Depremden öncesi ve sonrası için hani depreme bakış açınız nasıl değişti? Çünkü şu anda bile hani İstanbul'un son sallantılarından sonra aslında herkesin böyle küçük bir hani araba geçtiğinde bile bizde de telaş oluyor. Yani siz çok daha büyüğünü yaşadınız. Böyle olmaması gereken anlamda da gereksiz hani demek ne kadar doğru olur ama panik tarzı şeyler oluyor mu? Hani süreç nasıl etkiledi sizi onu merak ediyorum.
Yani şöyle dediğim gibi neredeyse birkaç ay sonra bir sene geçmiş olacak bu depremin üzerinde. Yani ben kendi açımdan bana nasıl bir etki bıraktığına dair bir şey söyleyebilirim ancak. Yani depremde işte orta ölçekli hasar aldı evimiz. Onun dışında herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmadık.
Orta ölçekli devam edebiliyor musun?
Halen efendim duymadım.
Orta ölçekli olunca kalmaya devam edebiliyor musun?
Yani şöyle orada şöyle bir problem var. Yani işte az hasarlı, orta hasarlı ve ağır hasarlı diye üç kategoriye bölmüşler. Az hasarlı zaten herhangi bir problem yok. Evinizde kalabilirsiniz diyorlar. Orta ölçekli, yani orta ölçekli bir hasar almışsa bina, şunu yönetmelikte şu yazıyor. Diyor ki orta ölçekli bir bina işte güçlendirme çalışması yapıldıktan sonra ancak gider içeride yaşanabilir. Yoksa bina işte yetkililer tarafından mühürleniyor. Sen binanı güçlendirene kadar o binanın içerisine girmen normalde mümkün değil. Ağır hasarlı binalar zaten kesinlikle girilmesi yasak. En kısa zamanda yıkmaları gerekiyor. Birçok yerde de böyle oldu Elazığ'da. Ama orta ölçekli hasar mevzusu çok büyük bir kangrene dönmüştü Elazığ'da, açık söyleyeyim. Çünkü yani orta hasar verdiğin evlerdeki insanlara bir yerleşim olanağı sunmuyorsun. Ama diğer tarafı evini de güçlendirerek evin içerisine gir yaşa diyorsun. Ben o dönem sıkça orta hasarlı evlerde insanların yani yapacak herhangi bir olanağı olmadığından gidip orta ölçekli, yani orta hasar almış binalarda yaşadığını tanıklık ettim yani. Yani biz de hala işte hasar almış binada yaşıyoruz. 35 senelik bir bina.
Sürekli depremler oluyor ve sürekli yoruluyor bina. Başka bir olanağa, imkana sahip olmadığımızdan kaynaklı yaşamak zorunda kalıyoruz açıkçası. Umarım <laughs> başka büyük bir deprem olmaz. <laughs> Şimdi arkadaşın söylediği soruya şöyle cevap verebilirim. Ben kendi açımdan ancak buna cevap verebilirim. Yani bir sene geçmesine rağmen bugün hala bir masa titrediğinde bile ya acaba deprem mi oluyor endişesiyle hareket ediyorum. Açıkçası pandemi süreci araya girmemiş olsaydı yani şu gece uykularımın bölünüyor olması, ne bileyim bazen rüyalarıma depremin giriyor olmasından kaynaklı fazla panik içerisindeyim. Bazen olduğum yerde böyle işte kalbimin hızlandığını bile hissediyorum bazen endişelendiğim için. Ya vallahi açıkçası psikolojik bir <laughs> destek almayı düşünüyordum ama işte şu virüsün araya girmesinden kaynaklı çok destek alamadım bu süreçte. Ama dediğin gibi uzun zamanlar hayatımızdan silinemeyecek problemlere yol açıyor yani. Yani bir de evleri yıkılan, enkaz altında kalan insanları düşündüğümüzde bence tablo çok daha vahim.
Peki ben de bir soru ekleyeceğim eğer başka kimsenin sorusu yoksa. Şimdi şu anda bu yayına duyurduğumuz, yapmaya çalıştığımız platform aracılığıyla mesela biz de yoğun hasar alacağını İBB raporlarının ortaya koyduğu bir alanda depreme yönelik bir çalışma yapmaya çalışıyoruz. İşte oradaki tehlikeleri ortaya şimdiden koyan, işte nelere dikkat edilmesi gerekiyor, neleri böyle sokak mahalle ölçeğine değiştirilmesi gerekiyor tarzında. Böyle bir çalışmanın içerisindeyiz. Bir de bunu yaparken işte daha önceki dönemde yapılmış çalışmalara, işte toplulukların, örgütlerin, işte STK'nın her şeyin yaptığı işlere de biraz biraz bakmaya da çalıştık. Mesela şöyle bir durum var. Özellikle Van depremi sonrasında da özellikle işte deprem oluyor, bitiyor ve bütün alanda bulunan STK, örgüt ne varsa deprem endeksi çalışmaya başlıyor. İşte atıyorum kimisi konutları üzerinden dönen hak gaspına dair bir çalışma yürütüyor. Kimisi işte çocukların psikolojik destek almasına yönelik, kimisi başka bir şeye dair, böyle herkesin objektifinin oraya çevrildiği bir durum var. Yani mesela şeyde Elazığ'daki durum mesela nasıl? Depreme dair herhangi bir böyle buranın yaralarını sarmaya yönelik veya bu durumların bir daha yaşanmamasına yönelik böyle bir talebin tartışıldığı, konuşulduğu neler yapılıyor? Mesela senin ne gibi uğraşların olmuştu olduysa bu tür şeylerden de belki biraz bahsedebiliriz. Çünkü öyküsünü de katayım aslında içine.
Yani şu
Yani buradaki tartışmalarımız bence değerli ama sadece böyle bir işte şu oldu şu bitti cisminde bırakırsak yani çok iyi yaptık geldik ama bir tık eksik bırakmış oluruz. Bence orayı tamamlayacak şey yani hiçbir zaman belki tamamlanmaz ama peki neler yapılabilir? Peki yani bunlar evet var. Nasıl yani geriye döndürülebilir? Nasıl daha demin bahsettiğin şeyleri çözebiliriz de biraz biraz eşelememiz gerekiyor. Buradaki her buluşmamızda aslında biraz yaptığımız noktada o. Dilersen bu noktaya dair biraz konuşabiliriz.
Yani şöyle aslında bu sorduğun soru aslında toplamında bugün buna katılan arkadaşların toplamında da kendi düşüncelerini ifade etmesi gereken bir soru bence. Yani ben kendi açımdan buraya dair kendimi ifade edersem şöyle, Elazığ toplumsal açıdan daha kapalı bir şehir. Yani yakın bir zamanda işte Fırat Üniversitesi'nde Jeoloji Fakültesi'nin profesörü bir hocayla görüşebilme fırsatı bulmuştuk. Yani görüşme olanağımız da biraz yani bu Elazığ depremi sonrasında oluşan durum, neler yapılabilir? Bunun üzerine kendisiyle sohbet etmek istemiştik. Yani kendisi mesela çok çarpıcı örnekler verdi. Ya kendisi işte ben çok konuşmak istemiyorum, kendimi de çok böyle ortaya atmak istemiyorum. Çünkü karşılaşabileceğim bazı problemler var diye endişelerini, kaygılarını belirterek konuşmuştu. Ama mesela kendisi söylüyor, Fırat Üniversitesi'nin uzun bir zamandır işte depremin, yani deprem fay hatlarının bulunduğu bölgede gaz ölçüm çalışmalarının olduğu. Ama mesela bu son süreçte bütçe yetersizliğinden kaynaklı bu çalışmanın iptal edildiğini belirtmişti. Toplamına baktığında vatandaşın, yani Elazığlı vatandaşın depreme dair istekleri, talepleri, mağduriyetlerini dile getirirken bile karşılaştığı tablo iç açıcı bir tablo değil. Yani geçen işte Twitter'da bir hashtag çalışması yapılmıştı. Hashtag çalışmasının tamamen amacı deprem sürecinde ortaya çıkan mağduriyetlere dair yetkilileri bu meselelere dair hassasiyete çağırmak amaçlıydı. Sahipsiz Elazığ hashtag ile Türkiye gündemine girmişti bir süre. Ya burada yerel insanlar, önde gelen insanları, milletvekilleri ya işte nereye sahipsiz Elazığ diye işte tepkiler vermişti. Bunu söyleyenler şucudur, bunu söyleyen bucudur diye böyle toplumu bölen, kutuplaştıran söylemlerde bulunmuştu. Aslında bugün memleketin içerisinde bulunduğu ortamda aslında derdi, sorunu, problemi, önerileri tartışmak bence öyle kolay bir iş değil. Öyle söyleyebilirim.
Üniversitede hoca olan insan hayatı konusunda konuşması ayrı bir noktalarda işte aslında bir araya gelip o söylemleri güçlendirmek her zaman tek çözüm gibi kalıyor önümüzde. Diyeceklerim bu kadar. Varsa diğer arkadaşlardan katılmak isteyen, ben çok teşekkür ederim aktarımların için. Bir bitiş teşekkür gibi yani böyle bir <laughs> teşekkür edeyim dedim.
Ben de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Yıldıray. Çok güzel bir sunumdu. Ben de sana bir şey sormak istiyorum şimdi. Sunumun sırasında söylediğim bir şey, bilim ve tekniğin ışığında uygulamalar yapılmadığı ve önlemler alınmadığı için bunlar oluyor demiştin. Bu minvalde bir şey söylemiştin. Bunun üzerinden bir şey sormak istedim ben de.
Biz de bu kanal platformuyla 99 depremin yıl dönümünde depremsellik üzerine çalışmalar yaparken insanların tepkilerini inceledik, baktık ve hep dikkat ettiğim bir şey bu doğal afetlerin, depremlerin öngörülemez, işte doğaüstü, hakkında bir şey yapılamaz vakalar gibi gösterilmeye çalışıldığı ve bu acıların inanılmaz romantize edildiği, dramatize edildiği ve bu şekilde pazarlandığı, özellikle bazı kitleler, bazı yöneten kitleler tarafından bu dikkatimi çekmişti. Sen bilim ve tekniğin ışığında önlemler alınmadığını söyledin. Ben de insanların tepkisinde bir değişiklik var mı diye merak ediyorum. Yani insanlar depremden sonra neden gereken önlemler alınmadı? Neden yıllarca ödediğimiz deprem vergileri doğru kullanılmadı? Neden bunları yaşadık? Gibisinden bir tepki verdiler mi? Yani Elazığ halkının yaklaşımında bir değişiklik oldu mu? Bu anlamda bir geri dönüş oldu mu? Ben de bunu merak ettim.
Buna dair açık bir gözlemim var açıkçası. Şöyle, deprem öncesi ve deprem sonrası Elazığ'da oluşan tablo cidden çok farklı. Şöyle farklı. Yani mesela depremden sonra belki karar verdiğimlerden biri ama bu halde işte dönemin bir belediye başkanının adını taşıyan bir köprülü üst kavşak yapıldı 2018 yılında. Depremle beraber yani aslında bu 2018'de yapılan köprü orada yaşayan insanların, esnafın büyük tepkilerine rağmen inşa edilmiş. Birilerinin cebi dolsun diye, karnı doysun diye bence. İnsanlar da ifade ederken tamamıyla bu böyle ifade ediyor. Yani bu kendi düşüncem değil. Bunu da belirteyim. Burada mesela biz buna dair öyle konuşabilme, yani büyük tepkilerin olduğunu görünce oradaki esnafla, işte orada yaşayan insanlarla konuşabilme fırsatı bulduk. Yani bu arada Twitter'da yerel bir, yani Elazığ'ın yerel bir sayfasına bir şeyler yapabilmek adına yapıyorduk bunu. Şöyle bir tablo çıkmıştı ortaya. Yani normalde Elazığ'ın soruna dair vatandaşlardan bir şeyler duymak, bir şeyler konuşmak, bunlar çok zordur. Gerçekten küçük bir şehir, herkes birbirini tanıyor ve doğrudan birbirleriyle ilişkisi olan insanlar birçoğu. Burada insanların aslında kendisine hedef konulmasını, işinden edilmesini, tepki çekmesi gibi durumlardan kaynaklı Elazığ'ın problemlerine dair çok konuşabildiğini ben deprem öncesinde görmemiştim. Bugün yani depremle beraber aslında insanın şurasında hissettiği şeyi rahatlıkla konuştuğunu görebiliyorum ben açıkçası. Yani bir değişim var ama bu önümüzdeki süreç nasıl bir şeye vesile olabilir? Onu çok göremiyorum. Çünkü birçok insan senin benim kadar şanslı olamıyor. Yani birçoğu üniversite, okul yüzü görmemiş insanlar.
Yani burada toplumun problemini tartışmak vesaire bunlar öyle çok kolay olmuyor bu tarz insanlar için diye söyleyebilirim. Ama dediğim gibi deprem öncesi ve deprem sonrasında kentin problemlerine dair bir şey söylemek, konuşmak arasında ciddi farklılıklar oluştu.
Başka soru yoksa yavaş yavaş sona doğru geliyoruz o zaman.